Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma Bugün sizlerle birlikte kanalımıza pardon.
hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte çiğ köftenin part 4'ü geldi.
Bu arada arkadaşlar bir tane kız bir tane videomuzu yorumlarına yazmış. Sırf onun için çekiyoruz. Yoksa bir de çekecektik.
Evet. Adını şu an bilmiyoruz. Ama videonun sonunda belki açıklarız. Evet. Bir sürü yazar yazmış bizim videolarımız hepsi ama yorumları kapalıymış. Lütfen bu videoyu izle. <laughs> Senin için çekiyoruz. Şimdi
Yani arkadaşlarımız için de çekiyoruz.
Evet, arkadaşlarımız için de, öbür arkadaşlarımız için de çekiyoruz. Burada arkadaşlar 81 abone.
Olmuşuz. <laughs> Arkadaşlar inşallah 100 abone de oluruz ya.
İnşallah bakalım. Siz böyle bu yorumun altını açacağız.
Burada geldik.
Evet. Şey göstereyim.
Aynı yere gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, aynı yere gidiyoruz. Bakalım. Arkadaşlar inşallah kapalı değildir. Açıyoruz bakalım. Oh, açıkmış. Geldik arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar geldik. Aldık.
Reklam değil, yine söylüyorum.
Arkadaşlar burada reklam değildir ve çalkalıyoruz.
Arkadaşlar bu arada biz Ankara'dakine geldik. Yani Ankara Sincan. Ya bu kötü çaldı ya. Neyse. Arkadaşlar yoruluşu çok acı. Hadi bismillah. Ay. Arkadaşlar çaylar da aldık. Burada Zehra var. Arkadaşlar bu arada biz bitirdik ve çaylarımızı içiyoruz. Arkadaşlar bu arada görüşürüz. Bu arada biz çekmeyi unutmuşuz. Biz çay falan da içtik. Bu arada ziyafet çiğ köfteye çok teşekkür ederiz. Gerçekten çiğ köfteleri de çok güzel. Size de tavsiye ederim. Sincan Ankara'da Ança Mahallesi'nde.
Şöyle göstereyim. Böyle bir yer işte. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi Bildirimleri de açmayı unutmayın.
unutmayın. Bu arada arkadaşlar part 5'ini istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Evet, part 5'ini isteyin.
Görüşürüz.
Bay bay.